Selam dostlar. Essingen'den herkese selam. Şu anda Essingen'in en yüksek tepesindeyim. Bundan daha yüksek tepede Esslingen yok. Son tepesi. Şimdi arabayı buraya park ettim. Size burayı göstermek istiyorum. Burası hafta sonları planörler uçuyor burada. Motorsuz uçaklar. İsteyen bir ücret karşılığı biniyor. Essingen'i havadan seyrediyor. Bir 15 dakika dolaştırıyor. Bu alan planörlerin alanı arkadaşlar. Şu gördüğünüz alan. Şimdi esas manzaranın olduğu yere doğru götüreceğim sizi. Ben saat 4.30 gibi işten geldim. Banyomu yaptım, yemeğimi yedim. Biraz da güneşin tesirini kaybetmesini bekledim. Çünkü sıcakta olmuyor bu işler arkadaşlar. Çok sıkıntı veriyor. Şimdi manzaraya doğru yürüyelim. Şöyle bir kısa bir gezinti yapalım. Bir kısa video olacak. Bir 12-13, 15 dakikalık en fazla. Hafta sonları dediğim gibi bu yeşil alanda, demin gösterdiğim yeşil alanda motorsuz uçaklar uçuyor. Bir alet var, onu çekiyor. Nasıl bir çekiyor? Süratle çekiyor, havalanıyor. Tabii öğretmenle beraber. Öğretmen önde oturuyor, siz arkada Essingen'i havadan görüyorsunuz. Şimdi karşıya doğru geçelim. Görebildiğimiz yere kadar. Karşıdan karşıya geçerken dikkat edelim. Arabalar gelmiyor. Evet, dediğim gibi Essingen'in en yüksek tepesi burası. Ve bol yeşil alan var burada. Şurada gördüğünüz gibi göstereyim. Samanları da, çimleri de biçmişler. Saman diyorum, çimleri biçmişler, toparlamışlar. <clears throat> Traktör gelip alacak bunları. Elektrikli araba gidiyor. Her taraf elektrikli araba oldu.
Evet. Polis Auftrag aldı herhalde. Biraz evvel benim arabayı bıraktığım yerin yanına geldiler. Dedim herhalde bana geldiler ama gimbal'ı video şeyi kamerayı gördüler, bir şey demediler. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Tam gözüküyor mu gözükmüyor mu? Dediğim gibi traktör geliyor işte arkadaşlar orada. Traktör onları toparlıyor. Ben biraz daha aşağı doğru gideyim. Burası boydan boya yürüme alanı. Hafta sonu cumartesi pazar. Burada çok insan oluyor. Boydan boya yürüyüş yapıyorlar İnsanlar. Sağlıklı yaşam. Biraz daha aşağı doğru gideyim, size göstereyim. De fazla aşağı gidince herhalde de gözükmeyecek. Bakalım gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Ağaçlar fışkırmış, manzarayı kapatmış. Kışın daha güzel gözüküyor aşağısı. Ama dediğim gibi en yüksek tepe burası. Essingen'in tepesi. Evet, pek fazla bir şey gözükmüyor ağaçlardan. Burayı manzarayı göstermek için geldim size ama pek bir şey gözükmüyor. Havaalanı şu tarafta. Stuttgart Havaalanı parmağımın olduğu tarafta, onun arkası. Pek bir şey gösteremedim sizlere bugün. Böyle olacağını tahmin etmiyordum. Ama en azından bir görmüş oldunuz. Arkadaşlar bana Instagram'dan çok iyi yazan arkadaşlar oluyor. Araba fiyatlarını çeker misin abi diye. Bir sonraki videoyu BMW veya Mercedes araba fiyatlarını çekeceğim, göstereceğim sizlere, bir video yapacağım. <clears throat> En azından diğer ülkelerle bir karşılaştırma olur. Onun videosunda. Ha şunu da söyleyeyim, ben yarın Almanya'da tatil. Yarın bir canlı yayın yapmak istiyorum. Stuttgart yakınında bir göl var. Küçük bir göl. Yani geçen Mehmet kardeşimle gittiğimiz o Titize'nin yavrusu ufak. Ama onun üzerinde de elektrikli botlar var.
Çocukların eğlenmesi için kürekli botlar var, pedallı botlar var. Oradan bir canlı yayın yapmak istiyorum yarın öğleden sonra. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Şuradan nasıl getirebilirim ki size? Şöyle yaparsam pek bir şey belli oluyor mu bilmiyorum ama inşallah oluyordur. Ben daha güzel net bir görüntü alacağımı hesapladım ama olmadı. Bu ağaçlar büyümüş, otlar büyümüş. Bilmiyorum kalitesi nasıl oldu. Seyrederseniz yorumlara yazarsınız. Bu yoldan böyle doğru giderseniz ileride tenis kulübü var. Tenis oynamak için. Bir de kapalı binicilik yeri var. Yani ata binmek için. Biliyorsun onların zemini kum oluyor ama üstü kapalı. Şeyin içinde, yani Almancası Halle. Halle'nin içinde o maniyalara atlayan atlar var ya. Orada gelip spor yapıyorlar. Atı olanlar gelip orada ata biniyorlar. Güzel bir şey spor yapmak. Almanlar bu tip şeyleri seviyorlar. Karşıdan karşıya geçelim. Vallahi bu kısa bir video oldu. Ben biraz daha uzun olacak diye tahmin ettim ama olmadı. Pek bir manzara göremedik. Neyse, bu kısa bir video olsa en azından yukarıdan bir görünüş aldık. Bir en azından Flugplatz'ı gösterdim size. Yani şeyin, planörlerin uçtuğu yeri. Arkadaşlar burada yumurta şeyi koymuşlar. Makinası. Parayı atıyorsunuz. İstediğiniz yumurtanın numarasına basıyorsunuz. Yumurta geliyor aşağı. Teknoloji her yerde var. Bir daha göstereyim. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kesmek zorundayım. Çünkü pek fazla gösterecek bir şey yok. Dediğim gibi yarın bir canlı yayın yapacağım. Bir sonraki videoda araba fiyatlarını, bilmiyorum Mercedes veya BMW, onların fiyatlarını bir Gösterebilirsem en azından Almanya'daki araba fiyatları fikriniz olur. Kendimi çeviremiyorum çünkü biliyorsun canlı yayında dönüyor ön arka kamera ama videoda dönmüyor bu iPhone. Arkadaşlar herkese selam olsun. Hepinize hayırlı günler. Canlı yayında buluşmak üzere yarın. Hoşçakalın.